Adnan Bey, kurbanımıza iyi baktın mı?
Aha hazır meydanda. Şimdi kesince belli olacak.
Olacak mı diyor.
Dışarı çıkınca belli olur. Kınasını yaktım.
Maç yaktın mı? Allah razı olsun.
Bak kınasını yaktım. Bak kınası kapıya göze.
Gördüm demin gördüm.
Hani kına hediyesi Yunus Bey?
Deminden.
Adet döndü.
Hediye ne oluyor?
Ne bileyim.
Önce Mehmet Emmi'ye biliyor.
O ayrı, o ayrı. Bu kına hediyesi. Konuşurken şeyle gibi. İsim bebeğim öyle dedim yanlış oldu.
Merhaba arkadaşlar, Yunus Aytaç YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Adnan Bey'in besi çiftliğindeyiz. Kurbanımızı kestireceğiz inşallah. Güzel videolar, güzel Adnan Bey'le güzel muhabbet edeceğiz. Nasip olursa.
Eyvallah Adnan Bey.
Necati dayım da burada.
Adnan Bey de
Necati dayı el salla.
hayırlı bayramlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Kartal Oğulları Besi Çiftliği arkadaşlar. Bakın. Orası.
Bu şeyin makinesi bu harman karıştıran makinesi makine.
Ha ha, yem karma makinesi bu.
Şey makine ya.
Çektiğimiz yerle boşanmış arkadaşlar. Bakın. Kurbanımız da burada. Nasip olursa. Bunların çoğu artık damızlıkmış. beş altı tane e, kurbana kesilecek hayvan kalmış burada. Gerisi damızlık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Adnan Bey'in mekanına geldik. Kesim yeri burası değil mi?
Evet burası.
Bu eniştesi.
Evet. O kayınçom.
Bu kayınçosu.
Hayırlı bayramlar.
Şimdi
Herkese kazasız belasız on iki adet kurbanlığımızı burada kestik. Öteki kesimhanelerimizde de kazasız belasız çok bir sıkıntı çıktı ama otuz malda bu kadar da nazarlı olsun. Ufak tefek sıkıntılar oldu. Kazasız belasız inşallah bayramı atlatacağız. Herkes hayırlısıyla kurbanını kazasız belasız keser inşallah. Herkesin bayramı mübarek olsun.
bugün bayramın birinci günü arkadaşlar.
Evet.
Bayramımız mübarek olsun. Hayırlı bayramlar dileriz.
Şimdi Yunus kardeşimizin kurbanlığını da keseceğiz kaza bela gelmesi inşallah.
İnşallah, inşallah.
Hasılım bu da yirmi, kırk, elli.
Baba parayı fazla gösterme.
yirmi kırk. Evet.
Fazla hadi.
O, orayı da say. Orayı da saydın mı?
Çoktan saydım.
Tamam tamam tamam.
Tamam.
Hayırlı olsun Allah'ım.
Ya şimdi bu paraları gör nazar diye.
Güle güle harcamak nasip etsin inşallah.
Burasının hepsi Allah rızası için çalışıyor. Sahtekar bir şey olamaz. Ne alıcıda, ne kesicide, ne satıcıda.
Eyvallah.
Allah razı olsun.
Evlatlar hayırlı olsun.
Herkesten Allah razı olsun.
Güle güle harca dayı.
Sağ ol. Allah size bereket versin.
Siz de güle güle kesin. <laughs>
Allah razı olsun.
Bereketini gör.
Allah kabul etsin.
Hadi.
Sağ olun.
Hayvan.
Adnan Bey, kurbanımıza iyi baktın mı?
Aha hazır meydanda. Şimdi kesince belli olacak.
Olacak mı diyor.
Dışarı çıkınca belli olur. Kınasını yaktım.
Maç yaktın mı? Allah razı olsun.
Bak kınasını yaktım. Bak kınası kapıya göze.
Gördüm demin gördüm.
Hani kına hediyesi Yunus Bey?
Deminden.
Adet döndü.
Hediye ne oluyor?
Ne bileyim.
Önce Mehmet Emmi'ye biliyor.
O ayrı, o ayrı. Bu kına hediyesi. Konuşurken şeyle gibi. İsim bebeğim öyle dedim yanlış oldu.
Her şeyi dağıtmak. Yunus Bey'in kurbanlığını kesim yerine götürüyoruz Allah'ın izniyle.
Şey, Yunus Bey hakikaten o günden bu yana çok fark etmiş.
Maşallah maşallah.
Önüne geç.
Maşallah.
Eliniz,
Evet.
Gerçekten.
Bismillahirrahmanirrahim. Enüzübillahimineşşeytanirracim. Gel oğlum.
elinize sağlık dayı. Elinize ayağınıza sağlık.
Ay maşallah.
Heh.
Ki bu kurbanlığı hakikaten ben yüz aldım mı yüz yirmi bin liralık olmuştu.
Olmuş değil mi?
Gerçeklik. Gerçeklik.
Ba Mehmet emmi, pazarda kaç para şimdi bu kurban?
yüz yirmi beş bin lira.
yüz yirmi beş bin lira.
En kötü şartlarda yüz yirmi bin lira.
Yani
Ya doksan ne verin şuna? Ne oluyor ya yüz yirmi ne
Olmaz. Reklam hakkı neyse o.
kapağı yanında kısır bir buzağı yapmış. Buzağı yavrusu. Bundan yüzdesi can sağlığı.
Ay maşallah. Ey maşallah. Ya Rabbim hayırlı eder inşallah.
İndir onu.
Şöyle şu tarafa çekeyim.
Aşağı indiriyoruz bak. Bu şekilde bu kumanda sistemi. Hayvanı kestik tertemizce. Hane boşaldı. Temizce şimdi indiriyoruz. Kumanda sistemi çalıştıralım, indiriyor aşağı. Ama
Bismillahirrahmanirrahim. Adnan Bey başladı arkadaşlar. Bakın.
bıçak değiştirelim. Buraya atalım bir kere.
E maşallah maşallah. Evet arkadaşlar. Kuşlarımız. Adnan Bey bundan birisine Yunus adını koyduydu ama hangisiydi bilemedim şimdi.
Şey, ben bilmem.
Yavru hangisindeydi bundan?
Hiç kapısı. Bagaj.
E maşallah. Evet burada. Bakın arkadaşlar şu küçük olan. Onun adı dedi Yunus olacak dedi. <laughs>
Bir kilo orada bu.
Aha. Bu da İsveç horozumuz arkadaşlar. E maşallah maşallah. Güvercinlerimizin tamamı burada arkadaşlar. Bakın hepsinden var. Atımız burada arkadaşlar bakın. Tüyü biraz tüyünü atmış. Güzelleşmiş. Maşallah. Gel. Gel.
İstersen kendin indir yanına.
Maşallah maşallah. Adnan Bey. Şöyle yanına dur bakayım.
Vallahi.
Kurbanımızın.
Yunus kardeşimizin kurbanını Allah kabul etsin.
Amin. Cümlemizin inşallah.
Allah herkesin kurbanlarını kabul etsin.
Amin. Amin.
Kazası belasız bu şekilde teslim ediyoruz inşallah. Bu şekilde arabaya atıvereceğiz.
Bu şekilde olmaz.
Olacak bu şekilde. Bakalım atabileceğiz mi? Atabilir miyiz?
Atamazsın.
Atabilir miyiz? Da Danava biraz yoruldum.
Adnan Bey ince işçilik yapıyor arkadaşlar. Bakın. Maşallah.
El arabasına ne götürürüz ya oraya sorun değil.
Arabaya çıkıyor ya. Siz buraya geçin, buraya koyun.
Değil mi?
Bu, bu. Buna koyun.
Şöyle görüyor musun? Tertemiz, mis gibi. Şu kenarda dursun şimdilik.
Ben de iyi reklam yapıyorum ha.
İşimiz bu.
İşimiz bu.
Ah değil mi Adnan?
Para biter.
Heh, reklam bitmez. <laughs>
Ya her şey gerçekten para değil. Gerçekten her şey para değil. Her şey para olsa hayatında da olmaz.
Dur ya önüme bak. Heh.
Şimdi tilki, tilki kuyruğumuzu bin. Hafif bir, bir milimetrik o kadar da helalleşirsiniz. Sıkıntı yok. Milimetrik.
Onu en sonunda helalleştirsin bizi.
Öpüştürürüz. Şuradan tavuk, ölü tavuk vururuz, olur biter.
Tamam olur.
Canlısı kalmadı. <laughs>
Adnan Bey bu ne olmuş oluyor şimdi? Kalp.
Hayvanın kalbi kalp.
Kalp.
İşte kalbini ye. Neyse bir şey demiyorum. İşte bu da hayvanın kalbi.
Nasıl, var mı kalbimizde bir şey?
Tertemiz bak.
Maşallah.
Bembeyaz kalbi var adamın. Kıpkırmızı.
Şimdi bu ortak olduğuna göre ona göre at sen. Bak sen adaletin, adaletin terazisi sensin.
Şimdi a, adalet. Aba aynen bak hiç bıçakta yatma var mı ikisi de.
Koysana kessen bana.
Selamun aleyküm. Kolay gelsin Zeki Bey. Hayırlı olsun.
Aleykümselam. Oraları bıçağına alırsın. Kemal.
Tamam oraları bıçaklayacağım. Bir dakika bıçağı ver. Bir dakika.
Adnan bu.
Yanaşma. Bir dakika. Bir iki tane bir.
Şu ben alayım ha.
Burayı sonra da aldın Adnan bıçağını.
Dur engel oluyor. Ama yok bir sıkıntı yok.
Kaldır yukarı, yukarı kaldır. Gel bana, gel bana. Ya bırak, bırak, hadi uğraşma, uğraşma.
Orayı bıçağına Adnan.
Tamam.
Uğraşma.
Bayıldı.
Evet arkadaşlar bakın kurbanlığımız bu. Bizim iki ortak.
Evet.
Necati abimizle beraber.
Evet. Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin. Adnan Bey'e çok teşekkür ederiz. Eline ayağına sağlık. Allah razı olsun.
Allah kabul etsin.
Sağ olun.
Allah razı olsun. Haklarınızı helal etsin.
Sağ ol Adnan Bey. Sağ ol.
Helal olsun. Güle güle afiyetleyin dağıtın.
Amin, sağ olasın.
Bir kere sızlanmış. Allah Allah. Aynı yere vuruyor mu?
Su koyalım altına altına.
Gerek yok, gerek yok, gerek yok. Bitti o da.
Kütük koysan bitti.
Hiçbir şeye gerek yok.
Double. Şimdi
Şimdi Adnan Bey. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
öyle.
Yunus Aytaç YouTube kanalına abone olup videoları beğenmeyi unutmayalım.
Herkese kazasız belasız hayırlı bayramlar.
Şimdilik hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.
Tamam, herkese hayırlı bayramlar.
Şey yapalım.
Kazasız belasız yolda giderken yavaş dikkatli gitsinler. Kazasız belasız herkese bir bayram dileriz.
Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar.